Onay geldi ve ilk düdükle birlikte mücadele başlıyor. Galatasaray'a başarılar diliyoruz. Buyurşo topun başında, orta geldi, ceza alanı, kafa vuruşu, top dışarıda. Tehlikeli geldi. Galatasaray yedekleri görüntüde. Etkili geliyor. Hajduk Split sol kanat Guyurşo sola bıraktı Colina. Colina ceza alanında yerden çevirdi, ayak koyuyor. Jairo yerden arkadaşını topla buluşturdu ama müdahale geldi Emre'den. Diamantakos, Jairo, sol kanat, Guyurşo. Hajduk Split etkili geliyor. Guyurşo çevirdi. Ceza alanı, tehlike var. Bir vuruş, top dışarıda. Oyuncularını alkışlıyor. Köşe vuruşu kullanıldı. Ceza alanı, kafa vuruşu, top dışarıda. Marcao kafayı vurdu, top dışarı gidiyor. Ömer'in korneri. Marcao arka alanda zor pozisyonda kafayı vurdu ama topu kaleye yollayamadı. Sakladı sol kanat. Ryan Donk hala yerde kalkamadı. Babel. Ömer'den sol kanat. Emre bindirdi. Emre yaptı ortayı. Arka alan Diagne'ye doğru. Diagne yerde. Gözler hakemde, devam diyor. Az önce Diagne'nin penaltı beklediği pozisyon bu. Colina'nın müdahalesi. Burada penaltı bekledi. Yerde kaldı Diagne. Oyun devam etti. Yerde kaldığı an farklı bir açıdan görüntüye geliyor. Etebo. Etebo uzaktan şansını denedi. Top dışarı gidiyor. Emre. Emre rakibinden sıyrıldı. Emre gidiyor. Emre ceza alanına girecek. Emre yaptı ortayı. Geriye doğru Feghouli'den önce savunma. Etebo ile atak devam ediyor. Martin Lines. Lines'ten bir ortada. Arka alan, kafa vuruşu, top dışarıda. Diagne'nin faul yaptığını belirliyor. Diagne böyle yükseldi. İki Hajduk Split'li yerde kaldı. Bu da az önce Emre'nin şık hareketle rakibinden sıyrılışı, devamında tehlikeyi yarattı ama sonuç gelmedi. Pası iyi. Ömer Bayram'la hızlı hatamız başlıyor. Ömer topla gitti. Ömer gidiyor. Babel hareketli. Ömer araya bıraktı. Babel ceza alanı. Babel ortaya. Diagne vuramıyor. Ömer Bayram mükemmel bıraktı. Ryan Babel bu kontrolü iyi olmadı. Diagne'ye de iyi bir top atamadı. Devamında savunma kapattı.
Posavec. Ömer. Etebo. Taylan. Etebo'dan geriye Donk. Donk'tan sağ kanat Lines. Tekrar Donk. Bir kez daha Lines'e. Lines orta imkanı arıyor. Colina'nın üzerine gitti, attı çalımı. Lines ceza alanı çevirdi. Bir vuruş, top dışarıda. Diagne vuruşu yapan isim topu kaleye yönlendiremedi. Lines Colina'dan böyle sıyrıldı. Ortasını yaptı. Diagne'nin vuruşu kaleye gitti. Dakikaya girdik. Babel. Babel'den sol kanat Emre. Orta şansı. Emre yaptı ortayı. Arka alan Diagne yükseldi. Vuramadı. Sekti top. Lines elle oynama diyor hakem. Evet, burada Diagne'nin faul yaptığını belirtti hakem. O sol kanada havalandırdı. Jairo dokunuyor. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. İlk yarıda gol yok ve Taylan aynı 11 ile ikinci yarıya başladı. Fatih Terim, Craig Pawson'ın düdüğüyle birlikte ikinci yarıda başladı. Jiradi. Sol kanat, boşluk var. Hajduk geliyor bu kez. Guyurşo. Guyurşo topla hareketli. Yerden bıraktı. Orta imkanı. Colina çevirdi Fatih. Ömer'e hemen topu yolluyor. Babel önünde. Ömer'den Babel. Ters kanatta Lines boş. Babel Diagne'yi gördü. Diagne'den Lines'e. Etkili geliyor Galatasaray. Tek top ceza alanı Ömer. Ömer dokundu. Diagne vurdu, savunmadan döndü. Bir vuruş daha, top dışarıda. Ryan Donk. Feghouli. Feghouli kontrol etti. Yerden çevirdi. Arka alan. Gol pozisyonu, top dışarıda. Ryan Babel. Bir net gol şansı daha. Ryan Babel değerlendiremiyor. Feghouli'den mükemmel bir orta. Burada kontrol. Hemen çevirdi Feghouli. Babel bomboş atamıyor. 2 dakikada iki önemli şans. Ryan Babel burada kaleyi bulamadı. Jiradi. Jiradi araya oynadı. Etkili bir top. Tehlikeli geldi Hajduk Split. Diamantakos geriye doğru çıkardı. Bir vuruş, top dışarıda.
Konuk takımın kullanacak. Ömer Bayram yaptı ortayı. Ön direkte bir kafa. Seken top. Feghouli ve gol! Yardımcı şimdi bayrağını kaldırıyor. Pozisyon ekranlara geliyor. Burada Feghouli'nin şutu. Posavec. Babel araya girdi. Babel. Emre bindiriyor. Babel gitti. Babel bıraktı Emre'ye. Emre yaptı ortayı. Savunmadan sekti Babel. Babel'den geriye Etebo şut imkanı. Etebo vurmadı. Solunu aldı. Etebo vurdu, kaleci Posavec. Colina geriye. Juric. Juric havalandırdı arka alan. Jairo topun gelişine orta. Gol pozisyonu, top dışarıda. Top dışarı gitti. Juric ayakta kaldı. Hajduk bu kez karşı atakta. Jairo. Marcao kapattı onu. Orta sert ceza alanı, kimse dokunamadı. Fatih'e yapılan müdahale faul. Tamamladı. İşaret geldi. Belhanda yaptı ortayı. Arka alan sekti top, ceza alanı, penaltı beklentileri var ama faul diyor hakem. Az sonra Hajduk Split takımında da oyuncu değişikliği olacak. Savunma Etebo yine aldı. Etebo yerde faul. Caktaş yaptı faulü, hemen kullandı Etebo. Feghouli'den Emre. Emre ceza alanına baktı. Emre'nin ortası. Belhanda göğüs kontrol, dokundu topa. Diagne. Diagne son anda kaleci. Posavec gole izin vermiyor. Yükleniyoruz. Gol arıyoruz. Belhanda korneri kullanacak. Belhanda'dan yine Etebo. Feghouli. Sol kanatta boşluk var Emre'ye doğru. Emre aldı topu. Ceza alanına girdi. Emre geriye. Gol pozisyonu ve gol! Belhanda atıyor. Younes Belhanda. Galatasaray 1-0 önde. Sezona iyi başlayan faslı oyuncu golü de atıyor. Fatih Terim'e gitti Belhanda. Fatih Terim onu tebrik ediyor. Bir tebrik de Emre'ye.
Posavec yine dokundu ama bu topu çıkartamadı. Belhanda Fatih Terim'den tebriği böyle alıyor. Belhanda topun başında. Belhanda yaptı ortayı. Ceza alanı sekti top. Marcao. Taylan geride. Marcao attı çalımı. Marcao sıyrıldı. Ceza alanı. Marcao ve gol! Babel atıyor. Marcao Mujakic'ten böyle sıyrıldı. Ceza alanına girdi. Mükemmel çevirdi topu. Aldı at dedi Babel'e. O da altı pastan bu ikramı geri çevirmedi. Atanasov. Jairo. Jairo yaptı ortayı. Arka alan kafa vuruşu Fatih. Bravo Fatih. Geriye döndü Omar El Abdellaoui ve son düdük geliyor. Galatasaray tur atlıyor.